Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir biber dolması yapmaya ne dersiniz? Hadi hep birlikte yapalım o zaman. Malzemelerimiz dolmalık biber, pirinç, bulgur, domates, soğan, bir demet maydanoz, sıvı yağ, yarım limon, domates ve biber salçası, karabiber, tuz, pul biber. Hadi yapımına geçelim. Biberler için pirinç ve bulgur ölçüsü de pirinci ve bulguru yıkamadan silme bir yemek kaşığı. Biberlerimizi önce temizleyelim. Domatesi ve soğanı rendeleyerek başlayalım. Domates ve soğanı rendeledik. Şimdi domates ve biber salçalarımızı ekleyelim. Yıkadığımız pirinç ve bulgur karışımını üzerine ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Sıvı yağ ilave ediyoruz. Biraz pul biber, biraz tuz, biraz karabiber. Karıştıralım. Yarım limon sıkıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Maydanoz ilave edeceğiz. Doğradığımız maydanozları da ilave ediyoruz. Arkadaşlar bir püf noktası vermek istiyorum. Bu aşamada yarım çay bardağı su ilave edelim. Tadını da kontrol ettikten sonra biberlerimizi doldurma işlemine geçebiliriz. Gevşek bir şekilde dolduruyoruz. Çok fazla bastırmıyoruz. Üzerinde bir miktar boşluk kalacak şekilde dolduruyoruz. Biber dolması pişmeye hazır. Son bir dokunuşla ocağın üstüne koymaya hazırız. Üzerine salçalı bir su hazırlıyoruz. Dikkatli bir şekilde dolmaların üzerine döküyoruz. Üzerine bir tabak kapatıp pişmeye bırakacağız. Yaklaşık yarım saat 40 dakikada falan pişecek. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Biber dolması hazır. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.